Anneciğim, sallayayım mı? Evet. Hazır mısın? Anne çok havaslı. Yavaş mı sallayayım? çok Daha mı yavaş olsun? Sen evet. Tamam, çok yavaş şimdi. Bak bıraktım. Bıraktım. Korkuyor musun? Evet. Neden? Tamam bıraktım bak yavaş sallanıyor. Ben korkunç Olur mu? şeyleri seviyorum. Mesela bak, hiç korkunç... Hiç korkmuyormuş abi. Ama mesela korkunç trene binsem korkudum. Korkabilirsin ondan. Çünkü tehlikeli. Ama biliyor musun? Hmm. Orada o, korku, o korkunç trende şey bile var. Endürman bile var. Doğru. Evet. evet. Orada ses çıkarıyor hep. Bir Efe biraz olarak. küçük olduğu için korkuyor galiba değil mi? Ama Kaç korkmana gerek ben yok. Ben... Kaç yaşındasın anneciğim? ben büyüdüm korkmam ben. Ben olacağım. Ne olacaksın? Ben büyüyünce olacağım. Hmm. kötü kişileri öldürme. Sürü vereceğim. Hem korkma. Evet bir tanem. Arabalar bize bir şey yapmaz dikkatli geçersek. Sallayayım mı biraz daha? Sallayayım mı? Çok hızlı Tamam. Çok hızlı sallamayayım. Yavaş. İyi mi böyle? Nereye? Uzaya. Uzaya mı? Evet. Uzaya gitmezsin. Uzayda uzaylılar var. Uzayda uzaylılar var. Uzaya nasıl uzaylı. gideceksin buradan? Yavaş sallıyorum seni. Evet. Ne? Güzel Burası mi? Neredekiler ne? Duman mı? Neredekiler anneciğim? Oradaki. Onlar, onlar bulut. Evet. Yani büyük dumanlar. Açabilir misin? Gökyüzündeki Açın. bulutlar onlar. Evet. Ben Gökyüzündeki bulutları mı gördün sen? Evet, Yeterli mi bu kadar? Allah. Hadi biraz iyi, fillerini salla. Fillerini salla. Sen mi sallayacaksın? Tamam. gel bak kardeş binecekmiş kardeş de binsin mi biraz hadi gel sen biraz sallandın ya al onları da bir tane ama bak onlar da binmek istiyorlar ya gel biz başka bir yere gidelim onlar biraz sallansın evet aferin sana gel bir tane çünkü sırayla değil mi onlar da sallansın gel yanıma tamam gel yanıma